Kıymetli dostlar, bugün de ya Allah Bismillah dedik. Firik sezonunu biz de başlattık. Yapılan emeği görüyorsunuz. Emek ortada. Ve firiğimiz elekten çıktıktan sonra şu şeklini alıyor. Büyük emekler de sofralarımıza taşıdığımız firik. İşte ustalarımız bozkurt yürekli hepsi maşallah. Buradan tüccarlara sesleniyoruz. Bu kadar zahmetli bir işin karşılığını verirken lütfen ellerini vicdanlarına koysunlar. Hani bu işin hakkı neyse o olsun. Biz fazlasını istemiyoruz. Pirincin kilosu ortadayken geçmiş dönemlerde 1 kilo pirinç 2 kilo pirince bedeldi. Ama şimdi sağ olsun tüccarlarımız öyle bir şey yapmış ki burada bu kadar emeği öldürüyorlar. Bu pirincin hakkı kilosu en ucuz şekilde 10 liranın altına düşmemeli. Artık burada ticaret odası mı, ziraat odası mı, yetkili kimse bu birimde olaya el koymalı. Burada birkaç komisyoncunun kazanacağı 3-5 kuruş yüzünden emekçinin, çiftçinin emeği çalınmamalı. Ya arkadaşlar. Bu sıcakta bu ateşin karşısında dayanmak epey zor. Barra besle dışınlar acı olsun şey. Sağ olasın Mehmet abi. Allah razı olsun.
Bakın bir ocakta çalışan personele bakın. O kadar emek var ortada, o kadar zahmet var. Tüccar geliyor. Bizim komisyoncular da maşallah var. Sanki burada ucuza mal alsa kendisine fazladan komisyon veriliyormuş gibi mal öldürmeye çalışıyorlar. Bu mantıktan vazgeçmemiz lazım. Oktay Açıkgöz abim, inan şu an fiyatları belli değil. Bakalım vicdanlı komisyoncular tüccarları ne kadar ikna edecek. O kadar zahmetli bir işi umarım bir komisyon yüzünden heba etmezler. Yani bakın bayağı zahmetli bir iş. Öyle kolay kolay sofralara gelmiyor. Hala Ami Firaz. Cümleten sağlıcakla kalın değerli dostlar.